Merhabalar, ben Hümeyra. eTwinning'de 5. etkinliğin sunumunu yapıyorum. O zaman hadi başlayalım. İlk olarak okla da belirttiğim gibi bir ABC üçgeni görüyoruz. Bu ABC üçgeninin A, B ve C olarak 3 tane iç açısının bulunduğunu da görüyoruz. Burada A'yı turuncuyla, B'yi yeşille ve C'yi de maviyle modelledim. Başka bir örneğimde ise gördüğünüz gibi renklerin, yani yeşil, mavi ve turuncunun diğer bir deyişle A, B ve C açılarının 180 derece oluşturduğunu görebiliriz. Bu minik modellerden de anlayabileceğimiz üzere üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Sonuç olarak bu kısa deneyden anlıyoruz ki üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Evet sevgili arkadaşlarım, değerli hocalarım, 5. etkinliğimin sunumu bu kadar.